Lusi burada. Kangal burada. Pitbull burada. Burada bir tane sokak köpeği var. Tyson. Lusi. Uy, yüzünü yerim ben. Tyson burada. Yakışıklı, karizmatik bey. Kangal burada. Şşş. Berkay. Berkay. Lusi biraz korktu onlardan. Onlar şimdi büyük ırk. Yani hali olarak korkar. Yani şundan korkmamak mümkün değil. Ya da bundan ya da diğerinden özellikle. Diğerinin a- maşallahı var. Gel kızım. Şşş. Lusi. Ya illa koklaşmalar olacak tabii ki. Yani sonuçta e, hayvanlar koklaşa koklaşa, insanlar konuşa konuşa diye. Ha, burada oyun oynuyorlar. <laughs> Kangal da burada. Tyson orada oyun oynuyor. Yani güzel aslında yani, arkadaşım da burada. Lusi burada. Şu arkada Sinan abi var. Köpeğini gezdiriyor. Yani güzel yani. Ortam güzel. Sessiz sakin şu an. Görüyorsunuz. Lusi burada biraz çekindi, gitmek istiyor. Çünkü diğerleri büyük ona göre, hem de bayağı büyük. Diğerleri burada oyun oynuyor. <laughs> Gel, gel. Tyson yeni gelen köpeği tanımaya çalışıyor, oyun oynuyorlar. Tyson koşuyor. Bu da burada. Yani güzel, burada oyun oynuyorlar. Zaten yolda çok şey ya, insanlar sıkıntı yapabiliyor. Yani biliyorsunuz burada, burada kangal var burada da. Tyson orada. Son olarak Lusi de burada. Güzel yılbaşı akşamından herkese yeni yılına kutluyorum. Allah nice mutlu senelerimizi eski yıllarımıza göre çok çok daha iyi etsin inşallah diyorum. Hayırlı geceler.